Şş, bak orada oturuyor ha. Fena dert oldu içime bu Ali.
Gidip konuşsak mı Herifçioğlu ile?
Ne denir ki? Baş sağlığı mı dileyeceğiz?
Vallahi ben de bilemedim ki. Ama yine de bir gönlünü almak lazım. Ya kötü davrandık adama be.
Vallahi biz bir şey yapmadık. Yumrukları saydıran, kafa göz girişen sendin.
Sağ ol canım. Çok destek oldun. Moralman. Al. Karargah destek bu. Hayret bir şey. Yürü.
Ya ben bir şey ettim hani? Allah.
Selam Ali.
Selam.
Selam.
Ya babacan, iyisin değil mi? Geçen gün biraz sert oldu ya. Bir yerinde falan bir şey yoktur inşallah. Ha?
Yok. Arkadaş arasında olur böyle şeyler.
Ben de sevdiklerimi kaybettim Ali kardeş. Ama tabii herkesin acısı kendini yakar kavurur. İnan ne çektiğini anlıyorum. Her ölüm erken ölümdür derler. Bak gözünü seveyim. Bir derdin olursa, dertleşmek istersen çekinme babacığım.
Eyvallah Hamza kardeş. Ama konuşacak da dertleşecek de bir şey kalmadı içimde. Çürüdüm artık.
Allah sabır versin babacığım. Haklısın isyan etmekte. İnsanın karısını hem de karnındaki bebeğiyle kaybetmesi ne denir ki be?
Ali, mektubum var abicim.
Mektubum mu var? Bir yanlışlık olmasın.
Ben bilmem abicim. Üzerinde senin adın yazıyor.
Şş, bana?
Yok Hamza.
Eyvallah.
Sana da yok.
Bana?
Abicim hiçbirinize yok. Sadece Ali'nin mektubu var. Haydi kalın sağlıcakla.
Neyse babacığım. Sen rahat rahat oku mektubunu.
Peki.
Sonra konuşuruz.
Sene 96 Türk mülkünde oturuyoruz, bir şeyler içiliyor böyle. İki tane de hatun var, yabancı uyruklu. Bana bakıyorlar karşıdan. <laughs> Bunlar birbirlerini kıskanıyorlar, tamam mı? Bana bir şey ısmarlayacaklar.
Bak.
Yani dedim İsveç sterlini falan, töbe töbe. İsveç klorini, ha klorini ısmarlıyorlar falan böyle. İçkinin parasını veriyorlar. Aralarından bir tanesinin boyu böyle 2 metre kadar falan var. İsveçli mavi gözlü böyle çakmak çakmak bakıyor. Aklını yersin ya.
Ya Vedat ya bir şey diyeceğim ya.
Yemin ederim.
Vallahi hep aynı hikaye var ya. Biz bıktık sen bıkmadın şu hikayeden be ya.
Hadi lan. Sen.
Kartopu. Hayrola, geçmiş olsun.
Ya.